Düzce Belediyesi Meclisi'nin Mart ayı 1. birleşimi Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı. Belediye Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığındaki oturumda 19 gündem maddesi görüşülerek komisyonlara havale edildi. Toplantının açılışında Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli tarafından Kahramanmaraş merkezde meydana gelen ve 10 ilin etkilendiği depremlerin ardından Düzce Belediyesi tarafından gerçekleştirilen ve devam eden yardım çalışmalarına dair bilgilendirmelerde bulunuldu. Ardından bir önceki meclis toplantısının meclis tutanak özetinin oylanmasıyla geçilen Mart ayı toplantısında Türkoğlu ilçesi ile Düzce Belediyesi arasında kardeş kent ilişkisi kurulması maddesi meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. Depremin ardından Düzce'ye gelen depremzedelerin toplu ulaşım hizmetlerinden ücretsiz faydalandırılması, yine ilimizde bulunan depremzedelere yönelik su aboneliği işlemlerinden depozit bedeli alınmaması, Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ek ödenek aktarılması, norm kadro derece ve ünvan değişiklikleri, Erasmus projesi çerçevesinde yurt dışı görevlendirme, taşıt ve bütün tankı alım maddeleri Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. İmarla ilgili gündem maddelerinin görüşülüp İmar Komisyonu'na havale edilmesinin ardından gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından bir sonraki meclis birleşiminin 9 Mart Perşembe günü saat 18'de yapılmasına karar verilerek toplantı sona erdi.